Hıdrellez ya da Hıdrellez, Orta Asya, Orta Doğu, Anadolu ve Balkanlarda kutlanan mevsimlik bayramlardan biridir. Ruzu Hızır, Hızır Günü olarak adlandırılan Hıdrellez Günü, dünyada darda kalanların yardımcısı olduğu düşünülen Hızır ile denizlerin hakimi olduğu inanılan İlyas'ın yeryüzünde buluştukları gün olarak düşünülür ve kutlanır. Türkiye'de Hıdrellez Bayramı beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece kutlanır. Bugün Hristiyanlarca da baharın ve doğanın uyanmasının ilk günü olarak kabul edilir. Bugünü Rum Ortodokslar, Aya Yorgi, Katolikler Aziz George Günü olarak kutlamaktadırlar. Hıdrellez'in UNESCO'nun insanlığın somut olmayan kültür mirası listesine alınması amacıyla iki bin on yılında çalışmalar başlatılmıştır. Hıdrellez'in kökeni hakkında çeşitli fikirler ortaya atılmıştır. Bunlardan bazıları Hıdrellez'in Orta Asya, Orta Doğu ile Anadolu kültürlerine ait olduğu, bazıları ise İslamiyet öncesi Orta Asya Türk kültür ve inançlarına ait olduğu yönündedir. Eski Türkler yirmi bir Haziran'da baharın gelişini kutlardı. Yine de Hıdrellez'i tek bir kültüre mal etmek olanaksızdır. İlk çağdan itibaren Mezopotamya, Anadolu, İran, Osmanlı itibarıyla Balkanlar ve hatta bütün Doğu Akdeniz ülkelerinde bahar ya da yazın gelişiyle belli başlı sevinç kutlamaları yapılmaktadır. Hızır'ın abı hayatı içerek ölümsüzlüğe ulaşmış, özellikle de baharda insanlar arasında dolanarak bolluk ve sağlık dağıtan ve darda kalıp başı sıkışanlara yardım eden bir ermiş veya peygamber olduğuna inanılır. Hüviyeti tam olarak bilinmese de halk arasında ve İslam mitolojisinde bir Hızır geleneği vardır. Hızır'ın bir isim değil, bir lakap olduğu genel olarak kabul gören bir düşüncedir. Bazıları Hızır ile İlyas peygamberin aynı kişi olduklarını da öne sürmektedir. Halkın Hızır hakkında kanaat ve inanışı onun ölümsüz olduğu ve baharda tabiatın uyanmasını sağladığı yönündedir. Anadolu'dan başka Kafkasya, Trakya, Kırım, Azerbaycan ve Suriye'nin birçok yerinde makamları vardır. Bu da onun İslam aleminin hemen hemen her yerinde varlığına inanılan ancak belirli bir hüviyete bürünmemiş bir sembolden ibaret olduğunu göstermektedir. Halk arasında Hızır'ın sahip olduğuna inanılan vasıflar insanlara şifa, sağlık, uğur getirdiği, tabiattaki diriliş, uyanış ve canlılığın insana yansıması şeklinde ortaya çıkar. İslamiyet öncesi gök sakallı, ak sakallı kocalar gibi medet umulan, yardım istenen, akıl danışılan, kılavuzluk etmesi beklenen, barış, mutluluk, sağlık, refah getirdiğine inanılan bir kurtarıcı güç olarak düşünülmüştür.
Kur'an'da Kehf suresinde Musa ve bir gencin kıssası anlatılmaktadır. Kehf suresine dahil olmak üzere hiçbir yerde Hızır ismi geçmemektedir. Ancak çeşitli hadislerde bu şekilde anılmaktadır. Olayın yaşandığı yer için iki denizin birleştiği yer denilmektedir. Uzun bir yolculuk yapan Musa ile yanındaki gencin beraberinde yemek için getirdikleri balığın kaçmasıyla başlayan olay sonrasında altmış beşinci ayette derken kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona katımızdan bir rahmet vermiş, kendisine tarafımızdan bir ilim öğretmiştik denilerek gönderme yapılan Hızır'dan söz edilmektedir. Hıdrellez zamanlarında yapılan ritüellere bakacak olursak, halk huzura kavuşmak ve türlü dileklerde bulunmak için kışın sona erdiği tabiatın uyandığı Hıdrellez gününde çeşitli çarelere başvurur. Anadolu'da halk gün doğumu öncesi tercihen beyaz elbiseler giyerek yeşil ve bol sulu kırlara gider ve eğlenir. Kutlamalar yeşillik, ağaçlık alanlarda, su kenarlarında bir türbe ya da yatırın yanında yapılmaktadır. Bu gibi yerlere bu nedenle Hıdırlık denildiği de olur. Hızır'ın gezdiği kabul edilen yeşil yerlerde dolaşıp çiçek toplanır, oyunlar oynanır, baharın ilk kuzusu kesilerek yenilir. Toplanan çiçekler kaynatılıp içilirse hastalıklara iyi geleceği, bu su ile kırk gün yıkanan kişinin gençleşip güzelleşeceğine inanılmaktadır. Hızır'ın eli değen şeylerin dolup taştığı rivayeti nedeniyle Hızır günü arifesinde yiyecek kaplarının, ambarların ve para keselerinin ağzı açık bırakılır. Ev, bağ, bahçe isteyenler herhangi bir yere istediklerinin küçük bir modelini yaparak altın ve benzeri ziynet eşyası isteyenler ağaç yapraklarını kollarına veya boyunlarına takarak isteklerine kavuşacaklarına inanır. Anadolu'nun bazı yerlerinde Hıdrellez günü yapılan duaların ve isteklerin kabul olması için sadaka verme, oruç tutma ve kurban kesme adeti vardır. Kurban ve adaklar Hızır hakkı için olmalıdır. Çünkü tüm bu hazırlıklar Hızır'a rastlamaya yöneliktir. En bilinen gelenek ise gül ağacının altına Hıdrellez akşamı kağıda yazılı bir dilek bırakmaktır. Ertesi gün dileğin yazılı olduğu kağıt alınır ve suya atılır. Kağıdın suya karışıp gitmesi dileğin gerçekleşeceğine işarettir. Kağıt yerine dilekler şekillerle de belirtilebilir. Ev isteyenler ev maketi, araba isteyenler küçük araba, bebek isteyenler oyuncak bebek, para isteyenler ise gümüş para koyabilir. Yüzük, küpe, kolye gibi kişisel eşyalar su dolu bir çömleğe atılır. Eşyalar çömleğe atılırken kısmetim açılsın denir. Çömleğe su eklendikten sonra ağzı kapatılır ve gül ağacının dibine bırakılarak bir gece bekletilir. Ertesi gün çömlekteki eşyalar manilerle birlikte çıkartılır. Her yörede farklı isimlerle anılan bu gelenek genel itibariyle baht açma olarak bilinir. Hıdrellez'de evde yaşayan herkes için toprağa fasulye veya nohut ekilir.
Her bir aile ferdi için yedi fasulye ve yedi nohut dikilir. Bu geleneğin aileyi kötülüklerden koruyacağı düşünülür. Hıdrellez günü kapıda nar patlatma ritüeli de yapılır. Nar sert bir şekilde yere atılır ve patlatılır. Böylece eve bereket getireceğine inanılır. Hıdrellez gecesi evlerin kapısına yeşil otlar, özellikle ısırgan otu asılır. Amaç hayvanların bol süt vermesidir. Ayrıca ısırgan asılan eve yapılan büyülerin tutmayacağına inanılır. Bazı yerlerde Hızır sopası geleneği de bulunur. Bu sopa ile yavaşça ağzı olarak yerlere vurulursa ağrıların geçeceğine inanılır. Hıdrellez'in en bilinen ve en sevilen geleneği ise dört yol ağzına ateş yakmaktır. Ateşin üzerinden üç kez atlanır. Ateşten atlandığı zaman kış boyunca insanın üzerine çöken uyuşukluğun ve hareketsizliğin gideceğine inanılır. İnanışa göre ateşten atlarken dert ve kederler de dökülür gider.